Abiler cümleten selamünaleyküm. Şimdi şöyle güzel bir üçlü lot paylaşacağım size. Bedava da bir fiyata paylaşacağım. Bakın şöyle mükemmel bir üçlü lot. Abiler çubuk miskevidir. Malzemedeki hali yapısını görüyorsunuz. İmameyi görüyorsunuz. Dostlar sadece 2000 liraya sattığımız malzeme de bu. Şu damarlara bakın. Ölçüsünü hemen söylüyorum abiler. Ölçüsü 13 milime 14 milim. 13 milime 14 milim. Gene mükemmel bir parça abiler, bu bir. Yanında yine mükemmel bir bağ, eski bağdır. Nar gibi dönecek abi, nar gibi şu renge dönecek yani. Eski bir bağdır. Şöyle İstanbul kesim dediğimiz çok da güzel bir malzeme. Zaten atıklarını görüyorsunuz. Abi bunu da hemen ölçüsünü söylüyorum. Ölçüsü 15 milime 16 milim. 15 milime de 16 milim bu parçadır dostlar. Şuralarını da göstereyim, tertemiz. Abi yine 7-8 yıllık güzel bir sıkmadır çubuk. Materyali görüyorsunuz. Şöyle yakınlaştırayım. Damar yapılarının güzelliğine de bakarsanız. Abiler bunun da ölçüsü 13,5-14 milime yaklaşık. 13. 13,5'a 13 gibi düşünün abi. Abiler 3 tane güzel efsane tespihim. Sadece şu materyali sayfada paylaşmıştık 2000 liraya. Güzel bir kampanya yapacağım dostlar. İşler aldınız aldınız bu aralar gerçekten mal yakıyoruz. Bir şey olsun diye. Abiler bu 3 tespihimiz 1500 liraya alan 1000 hayrını görsün. Sadece 2000 liraya verdiğimiz tespih, inanın ciddi bir zararına veriyoruz. Bu tespihi zaten sayfalarda bulamazsınız 1500 liraya. Abiler aldığım fiyatı şu 3 güzelliğin 1500 TL, alan 1000 hayrını görsün.